Sen benim sinirli halimi görmedin herhalde. Gösteriverem ben sana sinirli yerimi. Hayret bir şey ya. Siktir git ya. Salak şey. Sen kimsin? Cevap versene. Salak. İsmini söyle bana, ismini. Orada korkaklık etme, ismini söyle bana. Korkak işte korkak. Bücür sensin. Ben bücür müyüm? 7'ye geçtim 13 yaşındayım tamam mı? Sen kimle kim oluyorsun ya? Oğlum bak polise şikayet edeceğim seni. Benim de eniştem polis. Ve teyzemin kocası eniştem. Tekrar. Eniştem benim astsubay. Daha benim arkam var tamam mı? Yemiyormuş götüm benim videolu yanıt vermeye. Heh, görürsün sen. İsmini söyle bana. Oradan bana bücürük diyeceğine. Manyak mıdır nedir ya?